Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, ben Minecraft Esine Evren demek isterdim ki artık bildiğiniz üzere kanalımızın adı değişti. GAME LOG'dan hepinize merhaba diyelim. Ee, bildiğiniz üzere sadece oyun içerikleri değil, e, kendim için aldığım cihaz veya elektronik bir şey olursa onları da tanıttığım kanalıma hoş geldiniz. Evet, her zaman oyun olmadığı için bu sefer farklı bir yerdeyiz. Farklı bir <laughs> stüdyo gibi bir şey kurdum kendime ve bugünkü inceleyeceğimiz e, kulaklığımız e, tam kulak, tam kablosuz kulaklık Jabra Elite altmış beş T olacak. Şimdi şöyle yavaştan bir kutusunun etrafına bakalım. Öncelikle e, Jabra yazıyor. Normal bir şekilde kulaklıkların resmini resim edilmiş. dört mikrofon olduğu belirtiliyor. E, ayarlanabilir. Ne deniyor ona? Equalizer diyelim. E, anlayacağımız şekilde. Ve dediği gibi bağlantı, wireless bağlantı diyor. Jabra altmış beş T. Burada kutu içeriğini kısa bir özetlemiş. Kulaklık, e, kutusu ve üç tane orta, büyük, küçük olmak üzere şeyi var. Burada sanırım ben BİM'den aldığım için şeyi var burada. Ee, neden ona? Türkiye garantisi olabilir. Tam emin değilim. Daha hiç kendim de açmadım kutuyu. Şöyle kutuyu yırttırmadan veya kutuya zarar getirmeden bunu sökelim. Köşemize koyalım. Burada kutudan, e, kutudan dediğim kendi koruyucu ve şarj kılıfından çıkmış halini gösteriyor. Dediğim gibi arkada yine dört mikrofon, ayarlanabilir, e, equalizer ayarı, wireless kulaklık. Ha, en müzik dinleyenlerin en çok seveceği bir özellik. Tabii bu Apple'a rakip olarak çıktığı için bu marka bayağı da iyi aslında. beş saat sadece bir ku-, kulaklıklarla beş saat şarj din-, şarj ne ya? Kulak, kulaklıklarla beş saat boyunca şarkı dinlenirken on beş saat şarkı dinlenebiliyor. on saatte kutunun içinde bir şarj var. Yani şu kılıfının içinde var. iki yıl su ve toza karşı bir dayanıklılığı var. Yani I P elli beş sertifikası var. Tabi bunlarla havuza veya denize girmeyin kesinlikle. Sadece tere veya yağmura dayanıklı ve ba-, pardon, kadrajdan çıkmış ve asistana bağlanabiliyor. Google Asistan, e, Amazon'un Alexa'sı, bir de Apple Siri'ye bağlanabiliyor. Hemen yavaştan kutunun etrafında incelediğimize göre yavaştan açmaya başlayalım. Şöyle bir dakika, ben şunu hemen şurada açayım. Böyle uzakta olmuyor. Tamamdır. Güzelce kutuya zarar vermeden açtık. Şu şekilde. Kutu tasarımını açıkçası beğendim. Yani ama beğenmeme rağmen niye bu kadar çok kutu kutu içine koymaları biraz garip olmuş ama güzel. Bir tane daha kutu açıyoruz böyle ve karşınızda şöyle çıkması gerekiyordu ama içinde kaldı tabii. Neyse, kutuları köşeye atalım.
Ters tutuyormuşum. Güzel. Hoş geldiniz, süper ses deneyimi gibi bir şey diyor. İngilizcem süper değil yani, yanlış çeviriyorsam kusura bakmayın. Burada hemen önce tabi ona başlamadan önce şu küçük kutuyla başlayalım. Bunun içinde muhtemelen kullanım kılavuzu, cart curt. Bu arada kameradan izliyorum, yani kadrajdan falan yanlışlıkla çıkarsam kusura bakmayın. Bir dışarıdan bakıyorum, bir kameradan. Starter, yani başlangıç kitabı. Ne yapacağımızı, nasıl bağlayacağımızı videoyu durdurup ben buna bakarım. Çünkü daha kendim de nasıl bağlayacağımı bilmiyorum. İçinde muhtemelen Türkçesi olmayan bir sürü bir kılavuz. Şöyle onu da yana atalım. Ve yapışkanın üzerine attım. Çok güzel. Evet, tam kut-, kutunun kenarında gösterilen, e, kulak petleri mi diyeyim artık. Burada büyük ve küçük olmak için, e, var yani. Şunların üzerinde de orta boyları var. Bir tane de micro U S B şarj aleti. Normal standart telefonun Samsung şarjıyla yapılabilir. Tabi eski model Samsung'lar geçerli. Kutusuna geçelim. Hop, bir dakika, kamerayı salladım. Kutusu gayet şık, güzel. Aslında diğer incelemelerde, yani YouTube'dan ben bunu almadan önce incelemelere baktığımda şey diyorlardı. Kutusu öyle ucuz plastik tadı veriyor. Tadı dediğim yani şey, görünüm veriyor diyorlardı. Görünüm öyle değil ama açılması gerçekten şey, e, sıkıntı. Bunu insan açarken kırar. Bunu birazcık düzgün yapabilirlermiş ama kolayı var tabi. Öyle çekmek yerine şu iki yandan bastırdığınız ve çektiğiniz zaman lan, ha, tık diye açılıyor. Biraz zor kutu açı-, açışı. Bu yönden pek beğenmedim diyebilirim burayı. Dezavantaj yani, kutuyu kırabilirsiniz açarsanız, sinirli bir insansanız. Böyle kullanılmadığına dair bir jiletin mi diyeyim artık, neyse bir şey çıkıyor. Şöyle her yere yapışmadan onu da koyalım. Kutusunun içi güzel. Burada bir kod gibi bir şey var herhalde, orijinal olduğuna dair ve kulaklıkları koyabileceğimiz alan. Kapatıp açtığında şuradan şarj olduğunu veya olmadığını, sanırım üç renkte yanıyordu şu led, emin değilim. Tam öyle özelliklerini okumadığım için. Kutusu böyle. Şimdi asıl önemli olan şeylere geçelim. Kulağımıza girecek olanlar. Şöyle ikisini alalım. Kutuyla işimiz bittiğine göre. Şöyle bir yakından inceleyelim. Bir tanesini inceleyeyim önce. Kamera odak lütfen. Kameraya odaklamak için ne yapmam gerekiyor?
Heh, tamamdır. Odağı aldık. Şimdi elimi göstermek zorunda kaldım odak için. Bu ses açıp kapayabileceğimiz kısım. Yani buradan ses aç, kapa, şarkıyı değiştir olan bir kulaklık. Sanırım sol kulaklıktı bu. Sağ olan durdurup başlatabilen, aramayı cevaplayıp durdur kapatabilen olandı. Bu şekilde e, burada da tabii ki de çıkıp değiştirilebiliyor. Dediğim gibi üstünde şu anda orta boy olan pedi var. Büyük ve küçük olmak üzere. Şurada göstereyim. Kenarda zaten gözüküyor şuraya attıklarım falan. Lan elime yapıştı. Heh. Bu dahili iki tane iki tane yani toplam ikisinde dört tane mikrofonu var. Bu yüzden e, rüzgar ve şey engellemekte, yani dışarıda konuştuğunuzda karşı tarafa giden ses çok az bir şekilde duyuluyor. Yani şey rüzgar sesleri ve araba sesleri diyelim. Kendi sesiniz net duyuluyor tabii, öyle anlatayım. Şimdi küçük bir frekans aralığı falan filan öyle detaylarından bahsedelim. yirmi hertz'e kadar en düşük destekleyebiliyor ve yirmi bin hertz'e kadar çıkabiliyor kulaklıklar. Ee, ne varmış içinde başka? beş. beş ne ya? beş deyince olmuyor öyle. Bluetooth beş sıfır destekli bir kulaklık. Şöyle bir sokalım. Yalnız ilk defa soktuğum için dalga geçmeyelim. Lütfen, bilmiyorum çünkü şu anda nasıl girip çıktığını. İncelemeleri izlemiş olabilirim ama o kadar süper bir şekilde bakmadım. Şimdi başka dediğim gibi dört tane dahili mikrofonu var, ikişer ikişer. beş saat bunlar giderken kulaklıklar ikisi birlikte beş saat gidiyor. Kutuyla birlikte on beş. onda kutu çünkü. Bir de bunun bir uygulaması var. Ondan da birazdan telefondan e, video çekip montaja koyarım. Sürücü çapı da altı milimetreymiş. Şu kulaklıkları bir şarj edeyim geleyim. Çünkü muhtemelen şarjı azdır. Daha yeni şarjı az değilse de videoyu başlatırım zaten. Neredeyse nerede kaldığımı unuttum diyebilirim. Ama geldim. Bir yaklaşık kaç dakika olmuştur? on beş yirmi dakikadır bir e, YouTube'da veya Twitch olur, oyun olur. Ne bileyim bir ufak tefek bir girişleri yaptım. Bir girdim çıktım, müzik dinledim falan, test ettim. Ses kalitesi benim için yeterince güzel. Baslarından tutun şeyine kadar bana uygun ama herkes için gerekli mi? Yani gerekli mi demeyelim. Herkesi tatmin eder mi bilemem. Beni tatmin etti açıkçası. Şöyle şarjda yüzde altmış birmiş bu arada, kontrol ettim. Telefona bağladığım zaman uygulamasından gözükebiliyor. Hemen kulaklıkları çıkartalım. Telefona çıkarttığım anda otomatik bir şekilde bağlanacaklar. Evet. Şöyle hemen telefonumuza gelelim. Evet. Şöyle ekran yeterince güzel gözükmüyor galiba. Çünkü çok parlak ekranım.
Şu anda gayet e, net bir şekilde görüyor ol, o, görüyorsunuzdur diyeyim. Şöyle buradaki uygulamasından saund Plus adlı bir uygulama var. Muhtemelen kutusunda bir yerinde falan Q R kod çarçur çıkıyordur ama yani saund Plus yazdığınız anda zaten kendisi de çıkıyor. Ee, daha demin taktığımda altmış bir yazıyordu ve iki dakika mı üç dakikadır mı? Hadi ortalama beş dakika kutuda durdu diyelim. Çünkü bir o arada tuvalet molasına gittim geldim, videoyu açıp kapatınca kadar T yetmiş üçe çıkmış şarj oranı. Şöyle girişten başlayalım. Ee, gördüğünüz gibi burada modlar var. Momentum, seyahat, odaklanma modu falan filan. Şahsen nasıl kapatıyoruz bilmiyorum bunları. Şimdi tıkladım ama neyse, önemli olan değil. Burada Hair Torch mu neyse artık, İngilizcem kötü bildiğiniz üzere bu şey işe yarıyor. Ee, kulağınızda müzik dinlerken eğer yolda yürüyorsanız veya spor yapıyorsanız yanından geçen arabanızı veya kulaklığı çıkartmadan biriyle sohbet etmenizi sağlıyor. Bunun ne kadar duyacağınızı veya ne kadar az duyacağınızı ayarlayabilirsiniz. Buradan zaten daha önce dediğim gibi bass, tizz, ne, artık ne ayarlarsanız equalizer ayarları var. Buradan daha önceden otomatik olarak ayarlanmış ayarlar var. Ne var? Nötr, direkt sıfır, hiç ayarlanmamış. Konuşma, bas arttır, tiz arttır, akıcı ve güçlü olmak üzere altı tane modumuz var. Gerçi bunu saymaya gerek yok. beş tane diyelim. Burada da şey Jabra'nın güzel bir şey icat mı etmiş diyeyim artık. Neyse, güzel bir şey eklemiş. Burada vantilatör sesi, şelale sesi, dalış sesi, böyle uyku uyuyamayanlar için güzel olmuş. Şu anda çalıyor, bilmiyorum duyabiliyor musunuz? Irmak sesi. Şöyle şu anda bu telefonun mikrofonu nereden alıyor bilmiyorum ama. Dur, ikisini aynı anda getirmem gerekiyor çünkü ikisini aynı götürmedim mi bağlantısı kopuyor. Şu an ırmak sesini muhtemelen üstte de bir mikrofon var artık, hangisini alıyorsa ikisini de yaklaştırdım. Bu şekilde okyanus sesi, yağmur sesi falan filan. Şu an yağmur <laughs> yağıyor. Şöyle kapatalım. Kulaklığın kendisine geçelim. Burada altmış yedi, evet şimdi düştü altmış yedi çünkü altmış bir dedim. Bazen demek ki böyle yapabiliyor veya sağ sol şarjların ortalamasını mı alıyor bilmiyorum. Şu an tıkladığım zaman herhangi bir sağın solun ayrı ayrı şarjını göremiyorum. Cihaz yazılım güncellemesi bu şekilde geliyor. Şu an var mı yok mu bilmiyorum. Mevcut yazılım kontrol ediliyormuş.
Neyse, bunu videodan sonra bakarım. Eğer güncellemesi varsa yapılıyor kendinden yani. Buradan tıkladığınız zaman oluyor. Burada asistanımız var. Varsayılan telefon asistanı, asistanı eğer Google, yani Samsung diyeyim, nasıl diyeyim, Android tabanlı bir telefon kullanıyorsanız muhtemelen Google Asistan'a bağlanacaktır veya Amazon kullanıyorsanız şimdilik reddet. Amazon Alexa'yı açacaktır. Eğer Apple bir telefon kullanıyorsanız veya tablet, direkt onun asistanına bağlanacaktır. Orada varsayılan olarak Apple yazacaktır yani. Siri pardon. Karışıyor bazen. Kulaklık ayarları var. Ses deneyimi, çağrı deneyimi. Bunlar çok öyle bir bakılacak bir şey değil. Puan ver. Ses yönlendirme dili. Türkçe var mıymış lan? Dur. Merak ettim. Tabii ki de İngilizce. Mantıken daha Türkçesi yok. Keşfet kısmı var. Ee, neler varmış? Ben daha uygulamayı bu kadar detaylı ben de incelemedim. Sizlerle birlikte inceliyorum. Düşünce paylaşın falan filan, böyle değişik bir yermiş. Bu da hakkında kısmında teknik bilgiler, lisanslar falan filan diyelim, geçelim burayı. Uygulaması da bu şekilde. Ee, şöyle telefonu yana çekelim. Şimdi kulaklık hakkında başka bir bilgi şu anlık sanırım bitti. Kulaklık hakkında bilgiler bu kadar. Yani sizi tatmin edebilecek bir kulaklık. Ha, fiyat olarak. Gerçi şu an bu videoyu ne zaman izlersiniz? Attığım gün izleyebilirsiniz veya bir sene sonra da izleyebilirsiniz. O zaman değişir. Şu anki internet üzerinde satış fiyatı altı yüze var, yedi yüz, sekiz yüz. Yani sekiz yüz elli civarlarına kadar, dokuz yüz görmedim ama vardır muhtemelen öyle kazıkçılar. İlla ki vardı, internet üzerinde bulabilirsiniz o kadar. Ama ben şahsen kendim BİM'den, e, kaçtı? dört yüz doksan dokuz liraya bunu almış bulundum ve gayet de şu anlık on beş dakikalık mı diyeyim artık, yirmi dakika, şu an kaç dakika geçti bilmiyorum o arada. E, dinlediğime göre gayet memnunum ve çok güzel bir ses deneyimi veriyor. Ya alacaklar varsa önden öneririm yani. Kutusunun şekline bayıldım aslında. Bu kutuları tabii ki de ben atmıyorum. Sizin sizde de vardır muhtemelen aldığınız şeylerin kutularını hiçbir zaman atmama ve kutu hastalığı denilen bir şey o bende de var. Yani bir gün olur da video çekersem, böyle aldığım şeylerin kutularını gösterecek bir video çekersem bir saatlik bir video çıkabilir. Öyle diyeyim size. <laughs> Yani düşünün, daha neler aldım ama onların daha videosunu çekmeye üşendiğim için videoları gelmedi. Neyse, buraya kadar biraz uzatma oldu videoyu. Başka anlatacak bir detayım kaldı mı bilmiyorum. İnşallah unuttuğum bir şey yoktur.
Bu videodan da bu kadardı galiba. Yine de bir emin olmak istiyorum. Düşünüyorum. Hatta bir durdurup düşüneyim. Daha neden ona sizler için daha anlatımlı bir video olsun istiyorum çünkü. Mesela ufak bir ayrıntı geldi aklıma. Şimdi kulaklığımızın üstünde hangisiydi? Ha, bu. Hangi kulaklık? Sol olan kulaklık. Solun üstünde şöyle, yine odaklamıyor tabii ki de kamera. Ha, tamam odakladı. Şurada gördüğünüz üzere çentikler var. Böyle yaptığın zaman ses açıyor. Böyle yaptığın zaman sesi kısıyor. Ama bu şöyle göstereyim hatta. Telefonla şurada dursun. Tele, gördüğünüz gibi ben buradan sesi açtığım zaman telefonla herhangi bir ilgisi yok. Buradan ayrı bir ses açıyorsunuz. Telefondan ayrı bir ses açıyorsunuz. Bunu kesinlikle unutmayın. Dur şöyle göstereyim. Şu Jabra'yı kontrol eden. Yani iki artı bir çeşit var. Ay, gidiyordu kamera. Buradan sesi açtığınızda telefondan da aynı andan bir, bir posta daha mı diyeyim artık. Bir üstün daha açabiliyorsunuz. Bunun şarkıyı geç, şarkıyı geriye al özelliği olduğunu zaten ses şeyinden anlamışsınızdır. Bunda ise şarkıyı durdur, başlat, e, aramayı cevapsız al veya aç yahut bir de asistana bağlan. O da bası tutunca mıydı, tık tık yapınca mı neydi? Ona bakmıştım ama şu anda unuttum. Sanırım bu kadardı. Eğer doğru hatırlıyorsam veya hatırladığım başka bir şey de gelirse videoya ufaktan ekleme yaparım sonra. Evet, dediğim gibi. Birazcık daha durdum, düşündüm, araştırdım falan, baktım başka bir bir güzel özelliği falan var mı diye. Sanırım bu kadar. Ee, zaten gürültü engelleme özelliğim neydi onun bir adı? Bir adı vardı işte, onu söylemiştim. Dışarıdan sesi istediğiniz zaman açıp yolda yürürken falan filan duyabiliyorsunuz insanları. Evet, bu kadar da videomuz. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere ve hoşça kalın.